Ne yapıyorsunuz anneciğim?
Lego.
Lego mu oynuyorsunuz?
Evet.
Ah, kule mi yapıyorsunuz? Görkem sen... Aa, bu arabalar kimin? Aa, kulelere bak. Görkem, o arabalar kimin oğlum?
Görkem'in.
Görkem, onları sen mi dizdin anneciğim? Çok güzel olmuş. Sen de Lego yapabiliyor musun oğlum? Görkem, sen Lego yapamıyor musun oğlum? Aa, yapıyorsun işte Görkem. Aferin Görkem'e de. Çok güzel. Ne yapıyorsun anneciğim? Kule mi yapıyorsun oğlum? Aa, hani turuncu? Turuncu Lego nerede? Turuncu Lego, turuncu Lego neredesin? Buradayım, buradayım. Hadi tak beni. Mavi Lego, mavi Lego neredesin? Buradayım, buradayım. Hadi tak beni. Al oğlum. Yeşil Lego, yeşil Lego neredesin? Buradayım, buradayım. Hadi tak beni. Kırmızı Lego, kırmızı Lego neredesin? Buradayım, buradayım. Hadi tak beni. Al oğlum. Hadi bunu da tak anneciğim. Hı. Ne yapıyorsun oğlum? Kule mi yapacaksın anneciğim? Tak tak. Aa, silah mı yaptın sen? Çok güzel olmuş. Sen Lego'dan silahlar mı yapıyorsun oğlum? Aferin sana. Kırmızı araba nerede? Ben kırmızı arabayla sana doğru. Sen ne yapıyorsun Nehirsu? Hii, bir sürü oyuncak. Dur, düşeceksin dur. Heh, ver bakalım. Hop. Bunun içinde Lego var mı ki? Bunun içinde Lego yok ki.
Merhaba Görkem kardeş. Merhabalar Görkem kardeş. Tanışabilir miyiz? Elini ver de bir tanışalım seninle.
Aa, neydi bu? Marsupilami.
Merhabalar, merhabalar Görkem kardeş. Elini ver, elini, elini. Elini ver de bir tanışalım seninle ya. Ver bakalım. Hadi gel bir seninle sarılalım ya. Muah. Gel Nehirsu, seninle de tanışalım.
Hayır, tanışma.
Benim adım Marsupilami. Öpeyim bir tane. Muah. Aa, sen bana niye vuruyorsun ya? Ya sen bana niye vuruyorsun? Ben sana ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya? Benim hiç sesim...
Polis geliyor.
Ne var kardeş, ben ne şurada otursam ya? Hiçbir şeye karışmam. Bir şeye karışmam. Burada otururum ben böyle. Ben böyle kırmızı arabayla oynayayım, tamam mı?
Hayır, bu polis.
Ben bu kırmızı arabayla oynayayım. Siz onlarla oynayın. Olur mu Görkem kardeş?
Hayır.
Görkem kardeş. Görkem kardeş. Olur mu Görkem kardeş? Şurada ben oturayım. Hiç sesim çıkmaz. Şöyle bir tane bana da araba verin ya.
Hayır.
Ya bana da bir tane araba verin ne olur. Ne olur. Bana da bir tane, ağlarım ama. Ağlarım. Hey, hey, hey. Bana da bir tane Lego verin ya. Ne olursunuz. Ne olur. Ben küstüm gidiyorum ha.
Git.
Bak küsüyorum ha. Bak küsüyorum, gidin mi? Bak küsüyorum ha. Gidin mi? Bak gidiyorum bak. Bak gidiyorum bak bak bak. Vazgeçtim. Gitmiyorum. Bana da bir tane Görkem kardeş.
Gel bakayım buraya.
Görkem kardeş. Şu kırmızı arabayı bana verir misin Görkem kardeş?
Hayır.
Görkem kardeş. Şu kırmızı arabayı bana verebilir misin Görkem kardeş?
Sen gel bakayım sana.
Aa bak bana verdi, araba verdi. Şu arabayı ben alayım. Şöyle kaçayım yavaş yavaş Görkem beni görmeden. Görkem beni görmeden ben şöyle bir kaçayım gideyim.
Aha aha.
Görkem beni görmesin.
Al çabuk.
<laughs> Şöyle gideyim de Görkem beni bulamaz. Şöyle bir gideyim. Aa, Nehir, Görkem, araban nerede? Aa, aa, bırak bırak, o araba benim, bırak bırak, vermem vermem. Bu araba benim, vermem. Bu araba benim, vermem. Vermem, bırak bırak. Aa, aldı. Görkem. Ya Görkem kardeş ya. Ya ne olursun Görkem kardeş. Ne olur ya. Bak ağlayacağım ama Görkem kardeş bana bir tane oyuncak ver. Gönlünden ne koparsa. Hu hu. Görkem kardeş. Hu hu. Hu hu. Bir tane, bir tane. Bak şu yanağından alırım. Bak şu ya, şu ya cici. Görkem. <laughs> Görkem kardeş. Gel bir tane şöyle, bak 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 tatlı kardeş. Cici kardeş. <laughs> Görkem kardeş. Neyse abla. Bir tane ya. Ya yalvarıyorum size ya. Ya bir tane ya. Şu kuyruğumun hiç mi hakkı yok ya? Bir tane ya. Görkem kardeş. Ben gidiyorum Görkem kardeş. Sen vermiyorsan ben gidiyorum Görkem kardeş. Hadi bir tane. Aa, ben barda ne yapacağım ya? Ben araba istiyorum, araba. Araba. Bir tane. Şu arabayı alayım da. Şu arabayı alayım da. Görkem kardeş görmeden yavaş yavaş. Ay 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 ay. Gidiyorum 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 gidiyorum.
Dada.
Gitti. Araban gitti. Nereye gitti? Açılın yolu, ben geliyorum. Açılın yolu.
Görkem arabanı
Açılın yolu. Yeni arabama bakın, yeni arabama bakın. Düt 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 düt. Selam. Yeni arabamı gördünüz mü? Selam. Nevzu kardeş. Görkem kardeş, dur da bir araba sürecek ya. Görkem kardeş, Görkem kardeş neredesin?
Ama senin araban değil, sen hırsızlık yaptın.
Hayır, bu araba benim. Ben bu arabayı kimseye vermem.
Vermedin.